Büyüklerle hasbuhal etmenin, sohbet etmenin, onlara yakın olmanın faydası bu muhterem subalar. İnsan körlükten kurtuluyor. İnsan, ben de hocuyum. <laughs> Ulan ben de hocayım ama işte halimiz belli yani. Ya kitaptan okuyan başka, levh-i mahfuzdan okuyan başka, büyüklerden dinleyen başka. Bunlar hep ayrı ayrı başka başka şeyler. Efendim, benim de işte aşağı yukarı altmış senem kitapların gölgesinde geçti. Az evvel söyledim, elli yılım Hollanda'dan, Almanya'dan, İsviçre'den tutmuş Kabe'nin karşısı Türkiye üçlüsünde elli yıldır kürsüdeyim. Ama hocayız yani. Evet. O ayrı bir şey. Ama Allah isterse kullarına neler verir efendiler. Neler verir. Süleyman Aleyhisselam'ın hüdhüdüne verir de, Süleyman Aleyhisselam'ın hüdhüdüne verir de, eşrefi mahluk, ekremi mevcut olan insana vermez mi hiç? Şimdi o dışarıdan beni onlardan biri dinliyorsa uçuruyor gene hoca filan diyorlar. Yani kerametlerden filan bahsederken uçuruyormuşum ben. Onlar daha akıllılarmış. Ya, ya efendim hiç sormayın. Süleyman Aleyhisselam hüdhüdü yanında taşırmış. Niye mi diyorsunuz? Kur'an. Hatta bir seferinde izinsiz ayrıldığı için ceza vereceğim ona filan dedi. Sebe diyarını, Belkıs ülkesini keşfedip geldiği için bağışladı. Evet efendim. Yanında niye taşırmış hüdhüdü biliyor musunuz ordunun içerisinde? Nereden bakarsa arzın altındaki suyu görür. Şuraya kazın der, oradan pınar böyle şimdiki tabirle artezyen çıkarmış. Toprağın altındaki. Ya muhterem Müslümanlar ya. Rabbimiz hocalığımızı filan perde etmesin inşallah. Teala. Onun için nefsim başta, Kapı Camii'nin kürsüsünden öyle diyorum. Hoca olursun, hacı olursun, şeyh olursun, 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 olursun ama adam ol diyorum. Adam ol evvela nefsime, sonra beni dinleyene adam ol diyorum. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Ademiyet dadı haktır. Herkese olmaz nasip. Şair öyle diyor. Sat hezar terbiye etsen bed asil olmaz edip diyor. Cenab-ı Hak kerem buyursun da inşallahü teala Adem olalım. Tamam mı muhterem Müslümanlar?